Efendim deprem öldürmez. Deprem öldürmez, çürük bina öldürür diye beylik laflar ediyoruz. Böyle laflar var, doğrudur. Çünkü aynı şiddette başka ülkelerde depremler oluyor. Bu kadar ağır kayıplar verilmiyor. Hep binaların, imar yerleşim planlarımızın, imar emsal kanundaki işte istisnaların, efendim ranta dönük bir ekonomi modeli uygulamalarının, efendim arazi üzerinden, arazi ve rant üzerinden oluşturulan bu ekonomik modellemenin beraberinde getirdiği handikaplar. Burada sadece müteahhitler yıkılmadı. Burada sadece efendim yerel yönetimlerin popülizmi yıkılmadı. Burada bizim devlet kapasitemiz yıkıldı. İnsana verdiğimiz önem yıkıldı. Efendim bizim kendimize, inancımıza verdiğimiz değer yıkıldı. Hak duygumuz yıkıldı, adalet duygumuz yıkıldı. Ya bu arada devlet kapasitemiz yıkıldı. Yardım kapasitemiz yıkıldı. Yardım organizasyonumuzun maharetsizliği, bunların hepsi yıkıldı, görünüyor. Şimdi İstanbul depremine hazırlanıyor muyuz? Hazırlanmıyoruz efendim. Sadece deprem mevzusuna hazırlanıyoruz.
Ama
Yani biz İstanbul depremine mevzu olarak hazırlanıyoruz.
iktidar diyor ki
Ne diyeceğiz yani?
İki tane.